Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün tanıtmak istediğim örnek bu şekilde. Çok kolay ve çok basit bir örnek. Bebek ve yetişkin örgülerinde e, çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örnek oldu. Bunu e, lastik niyetine de kullanabilirsiniz. Yoksa örgünüzün tamamını da örebilirsiniz. Battaniye gibi çocuk örgülerinde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, yetişkinlerin e, yeleklerinde, hırkalarında lastik yerine kullanabileceğiniz bir örnek oldu. Bunun anlatımına geçmek istiyorum. Bir miktar e, ilmek attım. Bu ilmeği <clears throat> bu ilmekleri şimdi düz olarak örüyorum. E, bu örnekte hepsi e, düz olarak örülecek arkadaşlar. Hep aynı yerden düz öreceğiz. Haroşa mantığını, mantığı gibi. İpimi ayırdım, özür diliyorum. Haroşa mantığında olduğu gibi haroşada da hep aynı yönden ördü, ördüğümüzü biliyorsunuz. Bunda da yapacağımız işlem o. Hep aynı yönden düz örgü yapacağız. Şimdi ilk sıramızı e, düz olarak örelim. Örneğimiz arkadan kuruluyor. Bunu mesela yetişkin hırkasının kol ağızlarında, erkeklerde, erkek çocukların örgülerinde çok çok güzel rahat kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi arka sıraya geçtik. Bu arka sırada yapmamız gereken şey şu. Kenar ilmeğimi ben örerek alacağım. Bir de örebilsem olacak değil mi? Ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm. Yanındaki ilmeği ördüm. Bir sonraki ilmeğimi örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Bir sonrakini örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Bir sonrakini örmeden aldım. Yanındakini ördüm. Bir sonrakini örmeden aldım. Ördüm, örmeden aldım. Ördüm.
Ördüm, örmeden aldım, ördüm, örmeden aldım, ördüm, örmeden aldım, ördüm, örmeden aldım, ördüm ve ördüm. Gördünüz mü? Şimdi burada kenar ilmeğimi ördüm. Yanındakini de örmüştüm. Biterken de ördüm ve kenar ilmeğini gene ördüm. Şimdi bu satırımızda hiçbir şey yapmadan yine düz örgü öreceğiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Arkadaşlar bu ben şu anda kenar ilmeğimi örüyorum ama e, yaptığınız uygulamada e, kendiniz kenar ilmeğini örmeden alabilirsiniz. Yani kenar düzgün gitsin diye. Şimdi bu sırayı olduğu gibi örmeden aldıklarımı da örerekten haroşa tekniğinde olduğu gibi hep aynı yönde, hep düz yönde, arkada ve önde düz yönde örerekten gidiyorum. Evet. Örneğimiz bu kadar basit bir örnek. Birinci sırasını örneğimizin tamamlamış oldum. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi burada tekrardan örneği kuracağız ama örneğimizi kurarken kaydıracağız. Şimdi kenar ilmeğimi gene ben ördüm. Kenar ilmeğinin yanındaki ilmeğimizi örmeden almıştık biliyorsunuz. Şey pardon, örerekten almıştık. Şimdi burada örmeden alacağız. Örmeden aldım, ördüm. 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 Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi ördüm. Biliyorsunuz bu sırada, bir önceki sırada daha doğrusu, kenar ilmeğinin yanındaki ilmeği örmüştük. Şimdi örmeden aldık. Bu sırada, ikinci sırada. Şimdi bu örneğimizi de tamamlayalım. Kenar ilmeğimi ben yine örerekten alacağım. Örmediklerimi hep düz örgü olarak sıra sonuna kadar, ördüklerimi ve örmediklerimi sıra sonuna kadar düz örgü olarak öreceğim. Kaydırmalı bir örnek. Bir sırada ördüğünüzü diğer sırada örmüyorsunuz. Bu şekilde devam edeceksiniz. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmak ücretsizdir. Lütfen abone olun. Beğeni ve izleme süresine, abone sayısına ihtiyacım var. Desteklerinizi bekliyorum.
Şimdi örgümüzün burası arka yüzü. Bakın burası ön yüzü. Ne kadar şık, ne kadar güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz yine. Kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi bir sıra kenar ilmeğinin yanındaki ilmeği ördük. Bir sıra örmeden aldık. Şimdi tekrardan örme zamanı. Kenar ilmeğimin yanındaki ilmeğimi ördüm. Yanındakini örmedim. Ördüm. Yanındaki, pardon. Ördüm, örmedim, ördüm. Bunu örmeden alacağım. Ördüm, örmeden aldım, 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 ördüm ve ördüm. Şimdi bu sırayı da hallettik. Yine geldik bütün sıraları düz örmeye, bütün ilmekleri daha doğrusu düz örmeye. Kaydırmalı bir örnek. E, toplamda dört sıradan oluşuyor. Aslında iki sıradan bitiyor. Kaydırdığımız için bir sırasını da dört sıradan oluşan bir örnek oluyor. Bakın gayet şık, güzel oldu. Örneğimiz kendini gösterdi. Şimdi burada kenar ilmeğimizin yanındaki ilmeği örmüştük. Bu sırada örmeden alacağız. Kenar ilmeğimi ben ördüm. Yanındakini örmeden aldım. Kenar ilmeğimin yanındakini örmeden aldım. Evet, yanındakini ördüm. Örmeden aldım, ördüm, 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 örmeden aldım, ördüm ve örmeden aldım. Bir önceki sırada bu kenar ilmeğinin yanındaki ilmeğimizi örmüştük hatırlarsanız. Bunu da ördüm kenar ilmeğimi. Kenar ilmeğimi yine örüyorum. Düz ördüm. Sırayı komple düz ördüm. Örmediklerimi de ördüm. Çok güzel bir örnek. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın çok güzel bir örnek çıkıyor ortaya.
Gördünüz mü? Çok güzel. Çok şık, çok güzel. Arka tarafı da bu şekilde. Haroşa. Şurada size göstereyim. Gördüğünüz gibi bu da arka tarafı. Çok güzel, çok şık bir örnek. Arkadaşlar, YouTube kanalım Çiçek Elinden doksan üç elli beş. Abone olmak ücretsizdir. Lütfen abone olunuz. Abone sayısına ve izlenme süresine ihtiyacım var. Desteklerinizi bekliyorum. Çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin.